Merhaba çocuklar. Bu hafta masal paylaşımını farklı bir şekilde yapacağım. Okumayı yeni öğrenenler için minik bir alıştırma niteliğinde olsun istedim. Ben masalı seslendirirken sizler de ekrandan masalımızı takip edebilirsiniz. Umarım beğenirsiniz. Keyifli dinlemeler diliyorum. Çalışkan Traktör. Küçük bir köyde yaşlı bir karı koca yaşıyordu. Çok mutluydular. Ancak geçim sıkıntısı çekiyorlardı. Çünkü tarlalarını sürecek, ineklerini otlatacak kimseleri yoktu. Evlerinin önünde tarlayı sürmek için aldıkları fakat bir türlü kullanamadıkları bir traktörleri vardı. Bir gün bu yaşlı karı koca geçimlerini sağlamak için ne yapacaklarını düşündüler. Evleri artık tam takır kuru bakırdı. Yani hiçbir şeyleri kalmamıştı. Yaşlı adam karısına, "Hanım, ben traktörü satmayı düşünüyorum. Zaten işimiz düştüğünde inat edip çalışmıyor. Sadece başkalarıyla çene çalıp gevezelik yapıyor," dedi. Kocasının bu düşüncesi kadının da aklına yattı. Kocasına, "Doğru söylüyorsun bey. Aldığımızdan beri hiç kullanmadık. Olduğu yerde çürüyeceğine satalım. En azından temel ihtiyaçlarımızı karşılarız." Bahçede tembel tembel duran haylaz traktör yaşlı karı kocanın söylediklerine kulak misafiri olmuştu. Kendi kendine, "Ne? Satılmak mı? Ama ben bu yaşlı karı kocanın yanında çok mutluyum. Diğer traktörlere göre çok rahat bir hayatım var," diye homurdandı. Haylaz traktörün korkudan etekleri tutuşmuştu. Bu korku ve telaşla sabaha kadar uyuyamadı. Sabahın erken saatlerinde dinç horoz evdeki ve ahırdaki herkesi kaldırmayı başardı. Yaşlı adam hemen uyanıp elini yüzünü yıkadı. Kahvaltısını yaptıktan sonra karısına, "Hanım, erken kalkan erken yol alır diye söz vardır. Atalarımız doğru söylemiş. Erkenden gideyim de bu haylaz traktörü pazarda satayım," dedi ve bahçeye çıktı. Bir de ne görsün? Traktörün yerinde yeller esiyordu. Büyük bir telaşla eve girdi ve karısına seslendi. "Hanım, herhalde traktörü çalmışlar," dedi. Karısı hiç şaşırmamıştı. Sakin bir şekilde, "Geceleyin uyku tutmadı. Pencereden dışarıyı izliyordum. Bizim haylaz traktör telaşlı telaşlı ortalıkta geziniyordu. Beni görünce çok sevindi. Teyzeciğim, satılırsam ben ne yaparım?" dedi. Neredeyse ağlayacaktı. Ben de ona her şeyi anlattım.
Benden akıl istedi. Diğer traktörler gibi çalışırsan seni satmayız dedim. Bunun üzerine hemen tarlaya gitti. Belki çalışıyordur. Yaşlı adam büyük bir sevinçle tarlaya koştu. Gördükleri karşısında gözlerine inanamadı. Çünkü traktör 3-4 günlük işi bir gecede yapmıştı. Traktör sahibini karşısında görünce hemen yanına gitti heyecanla. Beni satacağınızı duyunca çok telaşlandım ama iyi oldu. Bu sayede aklım başıma geldi. Meğer çalışmak ne güzel bir duyguymuş. Yıllardır hem kendime hem de size eziyet etmişim dedi. Yaşlı adam çok sevinmişti. Önemli olan sonunda doğruları bulman. Hayatta en güzel şey çalışmaktır. İşleyen demir pas tutmaz dedi. Sevimli traktör bundan sonra çok çalışacağına söz verdi. Sahibine, ben biraz daha çalışayım, sonra birlikte şehre gidelim dedi. Yaşlı adam gülümsedi. Artık seni satmaktan vazgeçtim. Artık şehre gitmemize gerek kalmadı dedi. Traktör muzip muzip gülerek, daha yapacak çok işimiz var. Önce tarladan topladığım bu mahsulleri satıp para kazanalım. Bu parayla da evin ihtiyaçlarını giderelim dedi. Yaşlı adam hayretler içindeydi. Bir traktöre, bir de traktörün yaptığı işlere bakıyordu. İyi fikir. Buna en çok karım sevinecek. Çünkü akşama yiyecek hiçbir şey kalmamıştı, dedi. Traktör ve yaşlı adam işler bittikten sonra şehre indiler. Uzun süre pazarda dolaştılar. Mahsulü satıp evin temel ihtiyaçları olan un, yağ ve şeker aldılar. Sonra da güle oynaya eve geldiler. Traktör o günden sonra hiç haylazlık yapmadı. Artık onun ismi Çalışkan Traktördü. Evde de bolluk ve bereket hiç eksik olmadı.